Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Savcım, kıymetli misafirler ve sevgili öğrencilerim. Şehitler Haftası anma programımıza hoş geldiniz. Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yılında başta Çanakkale şehitlerimiz olmak üzere Allah'ın adaletini tüm cihana hakim kılma ülküsüyle savaşan Türk milletinin onur, haysiyet ve bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi huzurlarınızda saygı ve hürmetle yad ediyorum. Kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler, bin kırk yılında Dandanakan Savaşı ile başlayıp bin yetmiş birde Malazgirt Ovası'nda gösterilen kararlılık, bin dört yüz elli üç yılında perçinlenip Anadolu kılıç hakkı olarak alınmış ve Türk yurdu kılınmıştır. Bütün cihanın kabul etmeye mahkum olduğu bu gerçek, Batılı Hristiyan devletlerin ve milletlerin göğsüne ince bir sancı olarak saplanmış, seslerini çıkaramamakla beraber yüzyıllardır Anadolu hayali ve İstanbul rüyaları görmeye devam etmişlerdir. Ta ki Osmanlı Devleti'nin zayıflamasıyla Batılı devletlerin bu hayalleri umuda dönüşmeye başladı. Güçlerini birleştirip Çanakkale Boğazı'ndan geçerek İstanbul'u işgal etmek üzere dünyanın en modern donanmalarını on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte Çanakkale önlerine getirdiler. İstanbul'un işgal edilmesi niyeti Türk milletinde büyük bir infial uyandırmıştır. Ordular Gelibolu Yarımadası'na doğru kaydırılırken milletin her ferdinin kalbi Çanakkale'de atmaya başlamıştır. Dehşetli bir savaşın olacağı Çanakkale'ye gelen orduların donanmalarındaki heybetten anlaşılmaktadır. Ama bu vahşice saldırının nasıl bir akıbetle sonuçlanacağı pek aşikar değildir.
Türk kara topçusunun düşmana meydan vermez dirayeti biliniyor ancak Türk ordusunun sahip olduğu lojistik, silah ve mühimmatın gelen ordular karşısında yetersiz olduğu da apaçık bir gerçektir. Ancak hiçbir istatistik ve hiçbir sayımla tespiti mümkün olmayan Anadolu insanının yüreğindeki Türk yurduna sahip çıkma iradesinin tek yürek olarak bir araya gelip modern orduların başına bela olacağı düşmanın hesabında yoktur. Bir vahşetin vuku bulacağı gelen düşmanın gücünden, merhametsizliğinden ve pis niyetinden anlaşılmakta. Ancak nasıl sonuçlanacağı hususunda her iki cephedekiler birbirinden çok farklı düşünmektedirler. Mesela bu durum hakkında İngiliz Denizcilik Bakanı Winston Churchill, Çanakkale Boğazı'nı on dört günde geçer, beş çayını İstanbul'da içeriz demektedir. Bu düşünce bir nevi düşman donanmasının genel bakış açısı olarak ortadadır. Oysa Türk milletinin her ferdi bu gelen donanmanın gücünü görmekte, şehit vereceği evlatlarının acısına şimdiden dayanmaya çalışmakta, kaç kişinin ve kimin öleceğini bilmediği halde gelen orduların geldikleri gibi gideceğine inanmaktadır. Yani Türk cephesindeki hiçbir asker, hiçbir çocuk ve hiçbir kadın İstanbul'un işgal edilebileceğine ihtimal vermemektedir. Alışılmış olduğu üzere vatan müdafası için herkes ölüme hazırlıklı bulunmaktadır. Çoğu kadın ve çocuk olan bu insanların kendisi ölüme hazırlanırken ordu bu kadar zayıf, silah ve mühimmat eksik, ekmek de yok denecek kadar az iken zafere göz kestirmeleri, zaferi kendilerinden menkul bilmeyişlerindendir. Zira İslam inancına göre zaferin sahibi de kendilerinin sahibi de Allahu Teala'dır. Bu tavır Müslüman Türk imanının cephede vücut bulmuş halidir. yüz on yıl önce on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş sabahı bütün gücüyle ve ihtirasıyla Çanakkale Boğazı'na giren düşman donanması saatlerce Boğaz'ın iki yakasındaki tabyalarımızı ağır topçu atışlarıyla harap ederek ilerlerken bu mevzilerden karşılık veren Türk topçuları karşısında perişan olmaktaydı. Saatlerce süren çatışmanın ardından vurulan Mecidiye tabyasındaki kale gibi yiğitlerimizden biri olan Seyit Onbaşı'nın doğrularak tek başına sırtlayıp namluya sürdüğü tek top mermisiyle savaşın kaderi değişmeye başladı.
Vurulan düşman gemileri batarken, batan gemileri gören diğer gemiler de kaçma telaşına düştüler. Bir taraftan Nusrat Mayın gemisinin döşediği milli mayınlara çarpıyor, diğer yandan dünyayı düşmana dar eden Türk topçu birliklerinin yoğun top atışları karşısında perişan oluyorlardı. Nihayet ağır kayıplar vererek gün bitmeden zaferi Türk ordusuna teslim edip geri gittiler. Türk ordusunun her ferdinin yüreğindeki bu duyguları merhum Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşımızda "Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak" diye ifade ediyor. Türk devletinin ve Türk milletinin istikbalinin sahibi olan sevgili öğrenciler, kendi çağınızdaki bütün olaylara milli bir bakış açısıyla imanlı ve ferasetli bir gözle bakmanızı, bütün olayları Türk milletinin menfaatleri doğrultusunda değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Görüyorsunuz ki azı çoğa, zayıfı güçlüye üstün kılan kuvvet, Allah yolunda savaşırken gösterilen samimiyet, Allah'ın vaadine kuşkusuzca güvenmenin verdiği cesaretle ortaya çıkmaktadır. Her on sekiz Mart günü biz bu zaferi hem dosta hem de düşmana hatırlatmak istiyoruz. Son cümle olarak merhum Hüseyin Nihal Atsız'ın dizeleriyle Türkiye kefen biçenin ölümü korkunç olur diye düşmana uyarıyoruz. Sayın Kaymakamım, kıymetli misafirler, Türk milletinin bağımsızlığı ve Türk yurdunun müdafası uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi, bilhassa Çanakkale şehitlerimizi tekrar hürmetle ve minnetle anarken heyetinizi saygılarımla selamlıyorum.